Burada bir tane ada buldum. Böyle adaya yaklaşayım bakayım. Aha ağaçta birisi uyuyor. Hey. Sakar değil mi bu? Aha Sakar'a ne kadar çok benziyorsun sen. Hey yukarıdaki. Bak bakayım be. Aha.
Lan neredeyim lan ben?
Aha. Sakar.
Aa, fakir bebek.
Aha Sakar.
Kalk kurtar beni buradan.
Gel aşağı atla. Burada bir şeyler var galiba. Ne arıyorsun sen burada?
Bilmiyorum, ben buraya düşmüşüm. Aa, sevgilim de burada.
Aha. Bunlar da kim? Aha sevgilin mi?
Bu benim sevgilim. He.
Merhaba ben fakir kardeşim.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk hoş bulduk. Bu kim?
Ana oğluşum bu benim. Oğluşum kaka ya.
Aha ne?
Babacım babacım.
Oğlum.
He oğlum.
Ben gitmeyi aile kurmuşum kendine. Neyse burası güvenli bir yer sonuçta bir şey olmaz herhalde.
Bilmiyorum.
Ha?
Allah! Köpek balıkları geldi.
Köpek balıkları geldi.
Babacım. Kurtar beni babacım babacım.
Ne oluyor lan, bu köpekler balıkların ne işi var burada? Nereye geldik biz böyle ya? Of.
Vallahi bilmiyorum.
Fakir bebeksin.
Ama kendilerine saldırdılar.
Ha, geberin lan geberin lan. Silahımız yok mu bizim? Aha silahımız var.
Burada ne var? Aha.
Tamamdır.
Herhalde.
Geber lan. Öldürdü, tamamdır, bu öldü.
Aha öldü.
Başka nerede var?
Aha bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü.
Tamamdır.
Tamamdır.
Kurtulduk bunlardan. Yes be. Tamamdır. Şimdi senin ne işin var burada? Sen nereden geldin?
Bilmiyorum ki. Aha benim teknem. Hey o benim teknem. İn bakayım buradan.
Hey, benim artık benim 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 benim.
Nasıl kaçırdı?
<laughs> Oğluşum.
Hey.
Oğluşum gel buraya, kafanı sıkarım valla.
Aa, tamam baba geliyorum geliyorum valla geliyorum.
Ben geziyordum.
<laughs>
Geçen bir portal açtım. Bir baktım abini buldum. Abişi buldum.
Ana.
Şimdi seni buldum. Allah Allah ne kadar enteresan bu.
He. Valla bak benim oğluşumun donu pembe, benim donum beyaz.
<laughs> Vallahi. Göksenize çok benziyorsunuz birbirinize.
Baba bu kim baba baba bu kim?
Ha bu benim arkadaşım fakir bebek.
Babacım bu fakir mi?
He.
He.
Ha babacım fakirleri ben sevmiyorum ama ya.
He.
Oğlum öyle deme. Ya buraya kafanı valla sıkarım ha. Bak bu fakir değil, fakir ama gururlu.
Evet fakir ama gururluyum ben bir kere, anladın mı?
Ha.
Benim gibi olmak zor.
Tamamdır ya, şimdi biz niye bunu düşünüyoruz ya? Seni tamam fakir gururlusun da bizim burada kurtulmamız lazım. Nereye gideceğiz? Allah'ım yarabbim ya. Neyse şu eşyaları hemen alayım şöyle. Arkadaşlar bakar mısınız? Şurada arkadaşlar bir tane gördünüz korsanlar var. Acaba buradaki adaya mı gitsek ya?
Vallahi ben kılıcımı aldım, korsan kılıcı.
Ama karşıya baksana, kaç tane korsan var.
Aha ok attı birisi. Birisi ok attı.
Kim attı lan?
Ha, onlar atmış. Ben korktum. Kim attı oku?
Baba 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 bu ne işe yarıyor baba baba bak. Bir tane vuracağım baba Allah.
Hey, saniye. Hey, versene ya, canım acıdı.
Ne oldu?
Bana ok attı.
Kullanmayı bilmiyoruz ki. <laughs> İlk defa görüyor.
Bana vurdu. He?
He söylesene, öğret öğret o zaman, öğret. <laughs> Tamamdır. Bakalım başka ne eşyamız var. Allah, on altı tane şeyimiz var. Marshmallow'umuz var. Bunlar bize yetmez ki.
Ha, yatak, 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 yatak tamamdır. Ben burada yatarım.
Yanlış yere koydun. Onları ver bana, ver ver. Gel ya fakir bebek, yine hiç değişmemişsin ha.
Tamam.
Ağzına bunları kıracağım.
Yapacaktım ya.
Aşkım ya, bir şey söyleyeceğim. Buradan kurtulalım artık.
Tamam tamam kurtulalım da. Nasıl gideceğiz ki karşıya? Arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın ya.
Ee?
Fakir bebekle karşılaştım. Şimdi bu adadan kurtulmaya çalışıyoruz.
Hey Sakar arkama oturabiliyor musun? Baksana bir.
Bakayım bir arkana. Aha tam oturabiliyor.
Aha.
Bir dakika.
Gidelim mi?
Dur dur gitme dur gel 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 gel. E,
Aa, hadi gel.
Baba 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 ben gidiyorum.
Hey gel buraya gel.
oğlum korsan var gitme gel buraya gel.
Aa, tamam baba geliyorum. Ne yapıyor ki korsanlar? Öldürmez bizi ama.
Öldürür öldürür ağzımızı burnumuzu kırar oğlum sen ne diyorsun? Arkadaşlar.
Ben şimdi sana bir görev vereceğim. Sen oltayla balık tut, tamam mı biz gelene kadar?
Ha tamam tamam onu biliyorum, babam öğretti bana. Bunu kaç tane toplayayım?
Tamam tamam onu yap. otuz iki tane.
Oo çok fayda. Tamam da ben topluyorum.
Tamam olsun. Hey dikkatli ol.
<laughs>
Tamam Sakar, bu sayede gelmeyecek. Ayarladım ben.
Tamam o zaman. Aşkım biz bir korsanları öldürüp geleceğiz. Orayı bir kontrol edip geleceğiz hemen.
Tamam bir tanem, bekliyorum sizi burada.
Tamam aşkım. Sizi kurtaracağız buradan bekleyin. Hadi bakalım gidiyoruz biz.
Hadi atla dostum.
Hadi gidelim hadi gidelim. Oğlum sen burada bekle bizi geliyoruz.
Hey kafanı çek. Hey oltayı çek.
Tamam baba geliyoruz biz.
İşte.
Tamam oğlum tamam tamam gelirsiniz.
Hop. Nereye? Tamam şöyle tur atalım adanın etrafını. Allah korusun.
Gelin lan buraya, öldüreceğim sizleri.
Hop. Sık Sakar sık Sakar sık hadi.
Allah. Geber lan ağzınızı kıracağım lan gelin lan buraya geberin lan.
Sık.
Arkadaşlar vallahi korsanlar kaç tane var böyle. Bir dakika.
Bir dakika.
Geber lan.
Kırmamız lazım.
Tamam. Allah sana da. Tamamdır arkadaşlar. Aha mermim bitti bir dakika. Aa geldi geldi sana geldi.
Lazım. Kır kır kır.
Geber lan. Sen de geber.
Ah kırdım kırdım Sakar kırdım. Kırdım gel yukarı. Gel bakayım buraya. Hop öldürdüm, tek attım ona. Hadi bakalım.
Gemiye bindirer gemiye bindirer.
Aa gel bakayım buraya.
Geberin lan.
Kaçamazsın. Tamam o da öldü. Sen de gel bakayım. Hop sen de. Hadi bir tane daha vuracağım sana. Hop. Aha gidiyor Sakar.
Vuruyor beni vuruyor.
Baba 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 bu nasıl kolay baba baba gidemiyorum baba.
Yardım et. Aha. Hı? Oğlun gelmiş.
Allah baba baba dönmüyor baba bu ne yapacağım ne yapacağım?
Dur dur. Tutacağım ben seni şimdi. Gel buraya gel buraya. Hop sal bana sal bana.
Tut onu tut.
Tamam. Hop geldim. Neredesin? Hey çocuk nerede? Gel bakayım yukarı yukarı yukarı.
<laughs> Kurtar oğlumu kurtar.
Ben sana geldim. Gel bakayım buraya. Çık. Gel buraya Allah.
Tamam tamam çıktım ya çıktım kızma.
Bir dakika orayı kıracağım şimdi. Hop tamamdır çık bakayım oradan.
Gel lan buraya eşek sıpası.
Baba vallahi özür dilerim ya annem orada kaldı.
Kaçamaz ya.
Annen orada kaldı lan koş koş koş.
Hey. Koş koş koş. Aa burada birileri de var. Aa yok.
Allah geber lan.
Oo, burada hazineler var Sakar.
Allah sana. Ne var?
Hazine var baksana.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Hazine mi var?
Gel yukarı.
Zengin olduk.
Heh, evet var.
Ama ben sevgilimi almak istiyorum. Aşkım geliyor.
Bir tanem sıkıldım burada, gelin yanıma.
Tamam geleceğiz geleceğiz. Ee, lazerler de var.
Baksana şunlara.
Oo hazinelere bak şunlara oğlum. Bunlar iyi para eder.
Toplayalım bunların hepsini.
Topla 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 topla.
Baba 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 bu fakir niye topluyor ya bu fakir değil mi?
Aa burada birisi daha var. Aa burada birisi daha var Sakar, yardım et. Hop öldürdüm tamamdır. E, şu bloğu kırar mısın?
Baba burada kaldım baba.
Nasıl girdin lan oraya? Kerata nasıl girdin ya of ya.
Ha?
Baksana nereye girmiş.
Allah nasıl girdin buraya? Çıkartabilirim ama onu istersen.
Vallahi bilmiyorum ya beni kurtarın buradan.
Gel bakayım buraya. Gel buraya gel. Şuradan in bakayım aşağıya.
Aa, babacığım bak kurtardı bu beni.
Atla oradan. Evet ben zekiyim.
Gel bakalım buraya gel.
Gel buraya bakayım. Eşek sıpası girdin sen oraya. Çık bakayım yukarı.
Ya ne yapıyorsun? Lan yürü. Ağzını buna bak. Sıkarım ha sıkarım ha sıkarım ha.
Allah tamam baba tamam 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 tamam.
Heh, şimdi sana bir görev veriyorum. Hemen annenin yanına gidiyor. Koş bakalım.
Tamam baba hemen gidiyorum hemen gidiyorum.
Koş lan koş. Allah ne yapayım ya. Hadi bakalım. Ben biraz ağaç kıracağım. Fakir bebek.
Ben de yüzüyorum zaten böyle bir Bir hava alayım dedim.
Tamam ben de biraz ağaç kıran bakalım. Böyle arkadaşlar. Ağaçların altında belki şey olabilir ya, gizli geçit olabilir. Kontrol edeceğim ben.
Anne ben geldim anne.
Tamam.
<laughs> Annesinin yanında yolladım.
Ya ben yokken ne yaptınız?
Tamam. Valla sen yokken e, bilmiyorum her şeyi yaptık herhalde. Şurada kampları koyalım da bu gece herhalde burada geçireceğiz.
Harbi mi? Ya. Neyse ben artık buralardayım. Hepsindeyim.
Tamam. Dur şu lambaları da koyayım. Gece e, ışıklar gelsin. Şu lambaları da koyalım. Tamamdır. E,
Nereye koydun onu? Ben görmedim onu.
İçine koydum.
Ha, şimdi gördüm. Ben de diyorum nereye koydun onu?
Ee, şunları da şöyle koydum. Tamamdır. Ee, daha sonra çantamda biraz yemek vardı.
Ha? Kamp ateşini alayım mı? Kamp ateşini alıp geleyim mi?
Dur dur. Kamp ateşini alıp gideceğiz şimdi. Bekle dur. Sevgilimi de getireceğim zaten. Orada kalmasın. Şu yatakları da koyalım. Hop şöyle. Tamamdır.
Başka?
Başka başka bir şeyimiz yok. Marshmallow'umuz var. Bunu da gece pişirip yeriz artık. Artık arkadaşlar burada hayatta kalacağız.
Tamam.
Yarın arkadaşlar yolculuğa çıkarız artık. Buradan kurtulalım. Vallahi sıkıldım buradan ya. Hemen yanına gidelim gel.
Hop bindim bakayım. Allah binemedim. Oğlum oğlum bir dakika.
Gel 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 gel.
E ben binemiyorum buna. Sen nasıl bindin? Ben sığmıyorum.
Gel gel.
Aa harbiden sığmadım. Aa binemiyorum.
Allah.
Baba baba ok atmayı öğrendim baba.
Gelirim.
<laughs> Ok atma öğrenmiş. Baksana sana sıkmaya çalışıyor.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Hadi gel gel.
Geliyorum şimdi. Tamam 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 geldim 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 geldim.
Atla atla atla.
Hop. Aa gene binemiyorum ben buna. Allah Allah. Çok enteresan.
Neyse sen gelirsin. Geliyoruz ben, dur dur dur. Hadi bakalım hızlıca gidelim arkadaşlar. Oğlum bak senin kafana sıkarım bak ha.
Tamam baba tamam tamam tamam.
Aşkım geldik.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk hoş bulduk. Hadi gel bizi takip et gidiyoruz.
Tamam bir tanem, ben burada yemekleri hazırlayacağım ya, siz gidin.
Tamam tamam. Hadi bakalım. Şimdi hızlıca böyle yemeklerimizi hazırlayalım.
Hop.
Şunun üstüne bir şey koyabiliyor muyuz? Hayır ya koyamıyor.
Aa söndürdün ne yaptın Sakar? Heh, yaktım.
Tamamdır tamamdır. Bunu alalım ya. Bu, bu ihtiyacımız var. Bunu alalım. Nasıl alacağız bunu?
Tamam. Ben alırım şunu.
Alamıyor.
Bir dakika alacağım ben bunu.
Aa dur baltam var baltam var baltam var.
Ha?
Kıracağım onu.
Senin de oğlum bizim adaya da atıyor. Baksana.
Bu ne la böyle? Ne iş arıyor bu? Allah Allah. Ana burada kırmızı bir şey var, çok güzel duruyor. İçine gireceğim.
Valla benim oğlan kafayı yedi fakir ha.
Hep değişik değişik. Aynı sana benziyor.
Valla harbiden bana benziyor. Ben gideceğim bunu bir döveceğim. Oğlum gel lan buraya. Allah'ım yarabbim ya.
Dur ben de geliyorum.
Aa.
Dökün.
Gel lan buraya. Ağzını burnunu kıracağım. Bu...
Baba ben burada odun buldum, üstüne oturdum ha.
<laughs> Sen ne kadar manyaksın ya. <laughs> Baksana nereye oturmuş.
<laughs> Neyse. Ee, Sakar biz bunları pişiremezsek aç kalacağız.
Aynen ya aç kalacağız. Neyse gençler bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla arkadaşlar böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ailemle beraber burada kamp yapacağız bir günlüğüne. Daha sonra arkadaşlar yolculuğumuza başlayacağız. Neyse sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.